Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kardeşimle birlikte ropörtaj yapacağım arkadaşlar. Ee, e, e, yanımda Poyraz var. Benim kardeşim olur arkadaşlar. Türlü türlü sorular soracağız. Toplam beş tane sorumuz var. Bu beş tane sorunun hepsini soracağız. Bakalım yanıtlayabilecek mi ya da güzel şey seçtiklerimiz olabilecek mi arkadaşlar?
Bye bye.
Belki siz de gözüm korkun. Dur Poyraz dur. Şimdi yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Poyraz, ilk sorumuzda başlayalım. Yani birinci soru. En sevdiğin renk hangi renk?
Kırmızı.
En sevdiği renk kırmızıymış arkadaşlar. Bunu notlarımıza yazalım. En sevdiği renk kırmızıymış arkadaşlar. Peki en sevdiğin yemek ne?
E, pilav. E, yok yok yok. E, makarna.
En sevdiği renk diyecektim. En sevdiği yemek makarnaymış arkadaşlar. En sevdiği ma- yemek makarnaymış. Bunu da listelerimize ekleyelim.
Bir de
Poyraz, anne mi baba mı?
Ali Baba.
Ayrım yok. İkisi de. Anne ve baba. Ayrım yok. Şimdi Poyraz, Türkiye'yi seviyor musun?
Türkiye'yi seviyorum.
İşte bu çocuk vatan evladı. Tabii ki de. Poyraz, hmm, mesela şimdi dört tane soruyu bitirdik. Son sorumuza geldik. Poyraz, beni seviyor musun?
Evet.
Beni seviyor. Gerçek.
Evet.
Bu çocuk beni seviyor. Çünkü ben abisiyim arkadaşlar. Bunu da listelerimize ekleyelim. Toplam dört sorum oldu, beş sorum oldu.
Bye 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 bye.
Hayır, şimdi daha değil. Şimdi de vida etme zaman, vida ne? Vida, ve, veda etme zamanı değil.
Bye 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 bye.
Şimdi olmaz. Aa, olmaz. Olmaz dedi.
Bye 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 bye.
Ay. Ay. Cinayet.
Ee,
Cinayet. Cinayet. Yalayıcı.
Aa!
Ee, evet arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Böyle videolar. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basın. Birçoğunuz beğenmedi biliyorum. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay, ben video